Herkese tekrardan selamlar. Ben Serhan. Bugün Swamp Attack'a kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Bildiğiniz üzere her iki bölümde bir biz ne oynuyorduk? Yani meydan okumalardan ilerliyorduk. <coughs> Şimdi bir önceki videonun yorumlarında Turkman83 demiş ki abi önce makineyi hallederim ki spoiler olmasın. Yani önceden diğer karakterleri görmeyelim diye. Mantıklı dedi. O yüzden de öncelikle domuzu keseceğiz. <laughs> Cidden yani. Yani önce bence abi önce domuzu keselim yani. Genel bir yorum yok. Ne de makineyi mi kessek? Hadi lan makine olsun, tamam. Önce domuzu, önce makineyi keseceğim. Evet. Kendini şanslı hissediyor musun? Şimdi bize bok gibi eşyalar çıkacak. Vay ya ben gidiyorum ya. Hemen oyun başladı lan. Evet, Revolver var. Bundan bahsetmiştim geçenki bölümde. Çok hızlı doluyor. Ya yine mi bunlar abi ya? Revolver da verilmez ki abi ya. Bu silah verilir mi ya? Evet, bu oyunu zaten arkadaşlar, ama bu oyunu diyorum. Bu silahı zaten sadece birkaç tane yerde kullanabiliyoruz. Ya bir çok oyunculu da kullanabiliyoruz. Bir de bu bölümde. Bari bize de can versen. Ha bu ağzım bozulacak şimdi. Bu lanet yaratık da yarım saattir sıkıyor. Bataklık canavarı bak senin Abi öleceğiz lan bu gidişle. Öldüğümüz nadir bölümler geçecek. Gel sen de bir geber Allah aşkına. Piknik pipi. Öldük evet. 30 kişi bize dalıyor ya. Ya salak salak işlerle uğraşıyorsunuz ya.
Abi bu meydan okuma bölümü çok zormuş. Bunu da yazalım. Öldü. Şu anda 3 kere hikayede, bir kere de meydan okumada öldük arkadaşlar. Evet. Hiç abi mağazadan işte bir şey almayacağım. Kirli sular. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bir şey var. O mutasyon geçmiş yaratık vardı ya, salatalık turşusuna benzeyen işte. Onun yaydığı radyoaktif bir şeyler varmış gibi duruyor. Evet, ilk defa minigun'ın nasıl bir canavar olduğunu şimdi göreceksiniz. Minigun bu arkadaşlar. Süper bir şey. <laughs> İşte bu.
Telefonun şarjı var mı? Var.
Ya abi yine mi bu sıçanlar ya? Bunları hiç sevmiyorum. Bu nasıl bir saldırı şeklidir Allah aşkına ya? Böyle saldırı şekli mi olur? Oğlum gerçekten hani radyoaktif bir şeyler dedi oyun. Radyoaktifin D'si yok ya. Ay anasını. Bizim abi mermiye ihtiyacımız var. Tamam mı? Ben şimdi hatırladım bu tekte pompanın ne kadar boktan bir silah olduğunu ya. Lan gelme. Abi gerçekten de bir şey diyeyim mi? Ben abi kaçıncı bölümde almıştık çifte pompalıyı? 13'te mi? 13'te mi? 12'de mi ne? Abi ben o bölümlerin öncesinde nasıl dayanmışım lan? Oğlum bu tekte pompalı bok gibi çünkü. O kadar bölüm oynamadım. Tabi olacağı bu. Bu arada abi yakında canlı yayın açacağım. Hatta ben canlı yayın denemesi bile yapmıştım. Kanalda onun videosu var. Aslında yok artık, sildim çünkü de. Canlı yayınlarda şer bölümlerini oynayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Yani kuru kafalı bölümleri oynayacağız. Canlı yayınları ne zaman yapıp vereceğim, ne zaman yapmayı vereceğim bilmiyorum. 10. bölümden devam ki. Bölünerek çoğalan damla damlalar var. Damla damlalar var.
Süper çifte pompalı. Ana. Sonsuz bölünücü. Bunlar da buymuş arkadaşlar. Yani bunun yeşiline damla damla, mavisine sonsuz bölünücü diyorlar. Vurulunca kendini ikiye bölme gibi fena bir alışkanlığa sahip uzaylı. Ama bu sefer kolayca durdurulamıyor. Yani abi anlayacağınız şu, bunlar dörde bölünüyor. Sonsuz bölünücüler ve de damla damlalar. Not edelim. Oğlum bunların canı çok lan. Kolay kolay ölmez ki bunlar. Ya uzaylı ne alaka Allah aşkına ya. Zaten uzaylılarla dalga geçiyoruz. Çifte pompalı da bir cacığa yaramadı. Not olarak söyleyeyim. Çok az can. Bak çok az can götürdü o. Bunun adı ne lan? Kokulu muydu bunun adı? Bayağı işe yarıyor. Oo. Bir kere daha kullanacağım. Çok işe yarıyor vallahi. Şu arkalara doğru sıkınca ön sıraya da hasar veriyor. Çok iyi oluyor da. Evet, şu anda o özellik de bitti ve en ihtiyacımız olduğu zaman. Yo, en ihtiyacımız olduğu zaman olmadı. Vazgeçtim, en ihtiyacımız olduğu zaman. Nefret ediyorum sizden ya. Lan bu ne? Kaç kişi geliyor? Bunlar niye kafa atıyor?
Kanka alt katta ben bir uyumuşum şöyle.
Geç bunlar zaten kafa atıyor.
Kapatmışım gözü, tık diye gitmişim. Bir baktım gözleri bir açayım. Saat 6:30.
6:30 mu? Can saat 7:30 şu anda.
Yani şu anda 7:30. Birazcık kafasına bak. Anladın?
Anladık.
O yüzden alt katta uyuyorum oğlum.
Abi tamam.
Geçen gün de 9'a mesela gece 3'te bir daha kalktım. Bir daha yattım, 9'a kalktım.
Millete kendi gününü anlatıyor Can. Videodayım ben.
Evet.
Abi gerçekten de bunlardan, sonsuz bölünücülerden ve de damla damlalardan nefret ediyorum. Bit kadar beyinleri var. Tek hücre beyinsiz canlılar ya. Gerçekten de. Öleceğim şimdi bak. Abi bir de çoğalıyor ya. Kaç kere öldüm abi.
Bayağı öldüm ya. Abi damla damlalar ve de sonsuz bölünücüler. Çok sıkıntı. Bir de abi bu sonsuz bölünücüler de çok saçma sapan bir yerde çıkıyor. Bu sonsuz bölünücüler arkadaşlar 9. bölümde görüyoruz biz bunları. Seviye demiyorum bakın. Bölümde diyorum. Yani hikayede abi. Hikayede 9. bölümde çıkıyor ya. Çok saçma bak. Bakın hemen gösteriyorum arkadaşlar. Hemen gösteriyoruz. Bak. Ben bunu ilk başta da köpek balığı zannetmiştim. Cidden bu arada ben bunu zamanında köpek balığı zannetmiştim. Yani bu onun işte yüzgeci. Mükemmel bir şimdi anatomiyle anlatım yapacağım. Ne böyle. Bu nasıl bir köpek balığı oldu lan? Yani böyle bir şey diye hayal ediyordum ben bunu arkadaşlar. Tabii ben bunun kuyruğunu şimdi filan çizemedim de. Bu diye filan düşünüyordum. Köpek balığı zannediyordum ben bunu. Sonrasında anladım ki bütün her şey bir yalanmış. Abi umarım ki 9. bölüme geldiğimizde hani bunları bize tekrardan gösterir, tamam mı? Meydan okumalar işte bu yüzden çok sıkıntı. Neyse abi devam edelim. Bu arada var ya, benim dediğim de ayı geldi şimdi de. Cidden. Ben ne diyecektim? Abi yalnız var ya bak, hani bu oyunda bir kısımdan sonra kopukluk var ya bak, hemen harita. Hemen resmi gösteriyoruz. Bakın. Bu 3 yuvarlak ilk 3 bölümü temsil ediyor. Ve de bunların ortak noktası bunların hepsinin bataklıkla ilgili olması, tamam mı? Ama ben niye böyle yapıyorum ki şu an ha? Ama bak, bunların üçü bataklık temasına sahip ve de 3. bölüm gerçekten de final olmaya layık olan tek bölüm. Neden? Hani bataklıklarda mutlaka bir canavar vardır diye bir şehir efsanesi bütün dünyada var. Sonrasında kareler saçma olanlar burada. Bak. Şu anda kaçıncı bölümdeyiz? 6. bölümdeyiz. Meydan okumadayız da saymayın onu. Bak şimdi. Bunların üçünde de uzaylılarla ilgileniyoruz. Tamam mı? Bu ikisinde de uzaylılarla uğraşıyoruz. Dördüncüde UFO'larla, beşincide uzaylılarla, Godzilla ile savaşıyoruz hatta. Godzilla. Yani ne diyebilirim ki ben başka yani. Bundan sonrasında ne geliyor lan? He. Sonrasında bak bir tık daha Şöyle ya da tamam bak. Bu ikisi uzaylı ya. Sonrasında yarı bataklığımsı bir tema çıkıyor ortaya yani. Tamam mı? Gene uzaylılar falan var. Ama yarı bataklığımsı bir tema çıkıyor burada. 6. bölümden bahsediyorum. Bir önceki bölümde o da. Sonrasında abi burada üçgen yok ama ben şöyle yapacağım. Evet, böyle bir özellik var. Ya bak sonrasında bakın bu teknoloji, bu teknoloji artı uzaylı. Sonrasında 9. bölüm tekrardan bataklığın yükselişi, sanki yani Fransa'dayız yani Napolyon Bonaparte çıkmış gibi yani. 10.sunda su aygırları var. Ya her şeyi anladım da bataklıkta su aygırı ne arar? Neyse abi, düşman kime gerek? Soru nokta noktalar var. Türkmen 83'ten bu nokta noktalara bir şeyler koyarsın, tamam mı? Bu nokta noktaların yerine bir şey doldur da azıcık gülelim. Gülelim. Çifte pompalı ve 3 tane buzdolabımız var. Ve full tank var arkadaşlar. Önce sinekler. O müziği hiç sevmiyorum. Niye acı biber yediğimizde böyle bir müzik çalıyorsa? Ayının da işlevini görmüş oldunuz arkadaşlar. Bak ya, kaptı. Adam modemi söktü götürüyor ya. Sen mayın atma, sen bir şey atma. Sen molotof atma, molotof. Molotof kokteyl atma. Yok, molotof kokteyl, kokteylden yapılan molotof oluyordu değil mi lan? Ben niye bunu söyledim şimdi? Amerikan ordusu beni işe aldı arkadaşlar. Şu sıfata bak, şu tipe bak Allah aşkına ya. İşte sen atmayacaksın. Şey gel, evet rakun geliyor. Kamikazeciler. Japonyalı onlar.
Dyson.com.tr.
Bölüm bitmiş olması lazım şimdi. Ha, evet. Bir tanecik kirpi kalmış. Kirpi tepesi. Çok kirpi çıktı o gün bu bölüm.
Kirpi Tepesi 11. bölüm Kirpi Tepesi arkadaşlar. A test poligon. Poligon zaten arkadaşlar silah atışı yapılan yer biliyorsunuzdur da. A test ne alaka lan şimdi? Bileniniz varsa yorumlarda belirtin. Tamam mı? Yeter artık yani her yorumlarda ben Türkmen 83'ü 85'i görmek istemiyorum. Başka adamlar görmek istiyorum ya. Ya bir video 30 tane yorum geliyor. Şimdi 29'u Türkmen 83, bir tanesini de ben atarsam ne anlamı var? Tatarya'yı verdi bir de çifte pompalı. Vallahi ilk dakikadan böyle boşa harcamak birazcık saçma ama neyse. Kimin umurunda ya bak. Toplu katliam. İnfaz ediyorum adamları. <laughs> Oğlum bu uzaylı kaskları da çok saçma lan. Şeye benziyor lan hani. Böyle hani sıvı olan bir tane maddeye böyle daha erken boşaltmaya yarayan şeyler var ya, hani şöyle oluyor. Buraya sıvıyı dolduruyorsun falan. Ona benziyor lan. O mu lan yoksa kafalarında bone mi var? Şöyle takmış ya, buraya da anten koyup şöyle. Veri cihazına benzedi böyle. Tamam mı? Şu zaten arkadaşlar Amerikan ordusu şeyi. Bak şurada bir tane kalp var. Burada gülen yüz var sanırım anladığım kadarıyla. Burada şu en sonki 3. okun gösterdiği yer. Orada kart var. Tamam mı? O belli zaten. Zaten dümdüz bir tane asker miğferi. Hangi milletin? Amerikan'ındır muhtemelen. Abi bak ben timsahlara ölmem bu arada. Ben timsahlara ölmem. Ölmeyeceğim timsahlara, tamam mı? Yine kafasında lollipop olan elemanlar geldi. Fulle mermiyi. Öleceğim lan. Lan lanet olsun. Abi. O kadar çok öldüm ki yani sayamıyorum. Sayamıyorum artık. Allah'ım çıldıracağım. Lan kaç kere öldüm ya. Abi bunu... <gasps> Allah şükür. Atom bombası da bir caca yaramadı lan. Vay senin gibi ben o poligona tükürüm. Ne yapacaktık biliyor musunuz? Çok erken kullandım ben. Tatar yayını çok erken kullandım. Abi önden ateş edeceğim direkt, tamam mı? Hızlıca doldur lütfen. Abi meydan okuma bölümleri bana işkence olacak yemin ediyorum ya. Arkada niye timsah işareti var? Timsahlar da hasar alıyor bu arada. Dikenler var diye. Onlar da şu şeyler. Dikenler şu arkadaşlar. Göstereyim. Şu da barikat. Tamam mı? Şu tahta, bu da metal. Hay ben senin yapacağın işe ya. Evet devam ediyoruz. Tam olarak kaldığımız yer değil ama olsun. Tamam mı? Daha demin çok sinirlendim. Ya boku bokuna buraya geri döndük şimdi ya. Aykut Elmas'ın Vine'ında olduğu gibi. Ya boku bokuna yatıyor mu ben şimdi burada? Gidin de elektrik çarpıp da geberin yemin ediyorum ya. Allah aşkına ya. Yok abi ben bunları öldürmeyeceğim. Ben bunları alacağım. Makinenin içerisine atacağım. Çizme yapacağım valla. Şimdi beni böyle YouTube anlamasın lan bunu dedi diye hayvan hakları şimdi <coughs> tepeme çıkmasın lan şimdi böyle dedim diye. Oğlum yalnız yaptıkları hiç doğru bir şey değil lan. Ulan timsah derisinden çizme mi olur ya? Ne salak işi bu ya. Bu moda aptalca yemin ediyorum. Ya giy kıyafeti geç git işte ya. Ben ne yapayım şimdi oradan dikenler çıkan kıyafeti. Öleceğim bu arada. Evet öldük. <coughs> Adamın biri var yalnız. Bu Swamp Attack'ı fena hacklemiş, tamam mı? Bayağı kodlarını bozmuş bildiğiniz. Böyle bayağı böyle tuhaf bölümler yapmış yani. Bütün bölüm son canavarlarının aynı yerde olduğu bölümler yapmış yani. Böyle silahların mermilerinin sınırsız denecek kadar fazla olduğu bölümler yapmış. Şaka gibi ama gerçek. 13. bölümden devam ediyoruz dostlar. Uğursuz sayı. Hristiyanlık dininde. En çok nefret ettiğimiz şeyler. En çok nefret ettiğimiz şeyler yaz tatilinde olsak da okul. Özellikle benim sınıf. Benim sınıfı görmek istemezsiniz. Aa, bizde bir sınıf var. Düşman var. <laughs> Ne biçim yiyorsunuz ya. Molotofu boş yere attım. Boş mu lan bu? Yok, pirana varmış. Yalnız molotofu kabul ediyorum, boş yere attım, tamam mı? Abi yani molotofun da pek de işe yarayacağı bir bölüm değilmiş yani. Kusura bakmayın ama yani boş yere vermişsiniz. Sen de git Allah aşkına ya. Adamın hem kafasında asker şapkası var hem de böyle bandana takmış, Rambo gibi geziniyor etrafta ya. Adam tam bir Rambo. Uzaylı komandolar. Ha tamam. Molotov işimize yarar burada. Güzel bir kritik attık. Hiç öyle o şey ya. Ben bu oyunu önceden keşke bitirmeseydim. Ya da hiç o videoları silmeyecektim ha. Böyle inşaatçıların taktığı bir tane güvenlik bareti oluyor ya ha. Onu en azından göstermiyor. Evet, o da var. O 10. bölümde çıkıyor arkadaşlar. Ben yalnız kanaldaki videoları silmemin, ya bazı videoları silmemin sebebi bazıları ya bunlar niye duruyor? Yani boş yere çektiğim videolar. Öyle çekmişim, boş yere yüklediğim videolar. Diğerleri de hani silinecek videolar vardı, bir de silinmeyecek videolar vardı. Peki ya ben o videoyu niye sildim? Bu sınıftaki salaklar sürekli benim videolarımı konuşuyorlardı. Ya ne yaparsam da yapayım hocalar dinlemiyordu. Tamam mı? Ya boş yere gittim sildim, yemin ediyorum ya. Swamp Attack'ı ben neden sildim ki zaten ya? Ömrümü çürüttü o oyun ya. Yalnız gerçekten de arkadaşlar şu anda şöyle gidiyoruz yani. Hani şu anda gene bak bu kareler şu anda bizim çektiğimiz videolar. Hani bu biçimde gidiyorlar yani. Şu kareler hikaye yuvarlakta neydi? Meydan okuma. Ha böyle böyleydi ya bu. Ha işte o zaman ben çektiğim videolar tam anlamıyla böyleydi. Yani upuzundu, tamam mı? Ben tek oturuşta yarım saatte oyunu birinci bölüm bitiriyordum. Görüşürüz diyordum. Yarın ikinci bölüm bitiriyordum. Görüşürüz diyordum. Ve bunu sürekli yapıyordum. Kısım kısımlardı. O da depolamadan kaynaklanıyordu. Yani videoyu ben çekerken pat burada bölünüyordu. Ben bunu tekrardan birleştiriyordum. Sonrasında size bunu gösteriyordum. Yani izliyordunuz siz de. Buydu. Meydan okumaları oynamış mıydım o zamanlarda hatırlamıyorum. Tamam ya, pek de canımız gitmiyor zaten. Şöyle bir dolsun bu arada, tamam mı?
Çık bakalım dışarı. Heh. Böyle aşağı girip de sıkmakla adam olunmuyor kardeş. Kusura bakmayın ama. Ulan bu oyunun bir de çakması var lan. Üstelik bu oyunun çakması çok kötü. Her şey bok gibi diyorum. Yağmur doğacısı. Doğacı. Güzel bir detay olmuş aslında doğa demesi. Abi şimdi oğlum oyunda yağmur yağdırabilen karakter yok ki lan. Asit yağmurunu biz yağdırabiliyoruz da o ayrı. Tamam, asit yağmuru da çıkmadı. Yani hatırlıyorum ya abi, bu alev tabancasını ben ilk aldığımda hiç beğenmemiştim. Hala da beğenmiyorum bu arada. Sadece tipi güzel arkadaşlar. Tamam. Buzdolabını iptal et. Şöyle abi güzel bir anda kullanacağım. Burası da olmaz. Gelme gelme gelme. Ana demek ki bu yüzden demişler lan. O mavi kutuların adı yok. İyi, en azından damla damlaları çıkmıyor. Bir de sonsuz bölünücüler. Gerçekten de bazı karakterlerin isimleri çok saçma. Abi ben bunu direkt kullanacağım. Bu zaten her anda işe yarıyor arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar bu her anda işe yarıyor. O yüzden de direkt kullanacağım. Şöyle buzdolabı atacağım. Şu ineği öldüreceğim. Evet, kurban kesiyoruz. Tamam mı? Kurban kesiyoruz arkadaşlar. Kurban bayramı geçmiş olabilir. Sıkıntı yok. Ben zaten Ramazan bayramı zannetmiştim. <laughs> Şaka diyorum. Ramazan bayramı zannetmedim de oluyor öyle. Abi bu arada bir dakika. Canımız çok az. Ölmeden geçeyim lütfen ya. Kaç kere öldüm oğlum zaten bu bölümde ben. Kaç kere öldüm. Ya zaten bir tane miğferli 10-15 tane mermi harcatıyor dedim, olmadı. Neden olmadı lan? Neyse. Evet. Bayağı ilerledik, tamam mı? Zaten videoda şey oldu. Şu domuz tabelasına kadar gelseydik keşke. Yapamadık. Neyse, sağlık olsun, evet. Hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.